Cümleten selamünaleyküm. Şu anda Çekmeköy'ümüzün merkez mahallesindeyiz. Burada yapımı tamamlanan, Eylül ayında da inşallah açılacak olan Çekmeköy Merkez Mahallesi Engelsiz Yaşam Merkezimizi gezdik. Burada gördük ki Allah'a şükür hiçbir masraftan kaçınılmamış. Burada 12 farklı engel türüne hizmet eden devasa bir proje olmuş ve şu anda havuzundan bütün kaliteli modern eğitim tesisleri sınıflarına varıncaya kadar çok burada bulunmaktan dolayı ayrıyetten memnun olduk. Bu konuda çok büyük emeği olan, çok büyük katkısı olan ve bu işin mimarı ve projesinin tamamıyla sahiplenicisi olan belediyemize ve başta belediye başkanımız Ahmet Poyraz başkanımıza, tüm belediye başkan yardımcılarımıza, ilçe başkanlığımıza ve ilçe başkanımıza, tüm Çekmeköylülerimize ve bu yapımda emeği geçen ne kadar vatandaşımız varsa hepsine şükranlarımızı sunuyoruz. Bu Çekmeköy'ümüzün merkez mahallesine sadece maddeten katkı sağlayacak, katma değer katacak bir proje değil. Aynı zamanda Engelsiz Yaşam Merkezimiz burada manevi olarak da çok büyük inkişaflara ve çok büyük hizmetler edeceğinden de hiç şüphemiz yok. Eylül ayında inşallah burada açılışına da gelmek niyetiyle herkesi selamlıyoruz ve Çekmeköy'ümüze ve ülkemize ve İstanbul'umuza hayırlı olmasını temenni ediyoruz. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler.
Başkanım siz de.